Merhaba, bugün size portfolyomu sunacağım. Ben Duru Deniz. <clears throat> Burada bilgisayar dersinde yaptığımız afiş var. Ben muhtar olmuştum. O yüzden ben muhtar adayı afişi yazdım.
Çok güzel olmuş, bayıldım.
Sonra burada resim dersinde yaptığımız resim var. Bizim de buradaki görünsün diye siyah bıraktık.
Hı.
Burada Türkçe'de bir tane tatilden döndüğümüzde öğretmen yazın, tatilimizi yazın demişti. Arkasına da 3 tane işlem çözdük. Ondan sonra burada da ıslıkla haberleşenler diye bir tane kitapçık yapmıştık. Arkasına da resim çizdik. Soruları falan cevapladık. Öndeki yazıyla ilgili. Sorgulamada da şey yaptık. Afiş yaptık gene.
Ne ile ilgili?
Muhtar adayı.
Hmm.
Ama belediye başkanı da seçebilir. Burada da ünite değerlendirme gibi bir şey yaptık. Şiir, drama, hikaye veya söz ya da şarkıyı seçerek buradaki kriterleri yapacaktık. Arkasına da ben şiirimi yazdım. Matematikte de saatlerle ilgili bir şey yaptık. Ben kedili yaptım. Saat 2.30'u gösterirken yaptım. Burada da matematik şeyimiz. Bu soru orada yanlış gösterilmiş, o yüzden çarpı yaptık.
İngilizce'de burada Ruby Bridges işlemiştik. Ondan sonra onun öğrenen profilini falan yazdık. Burada da survey yaptık. Burayı boyadık cevaplara göre. Ondan sonra buraya da değerlendirme yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
En beğendiğin etkinlik hangisi oldu bunlardan?
Ben afişi beğendim.
Neden?
Çünkü yapması eğlenceliydi. Hem yaptığımız uygulamada da çok şey vardı.
Hangi uygulamayla?
Canva.
Teşekkür ederim.